Ne haber arkadaşlar? M Ç U kanalında yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Ablamla yeniden birlikteyiz arkadaşlar. Dördüncü bölüm çekiyoruz arkadaşlar. Bu arada Rainbow Friends şey yaptım. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra e, M Ç U kanalında yeniden video çekiyoruz arkadaşlar. Bu arada yüz abone olduk arkadaşlar. yüz bir abone attı. Yakında yapacağım o müziği arkadaşlar. Evet, o müziği yapacağım çok yakında arkadaşlar ama yani çok işim olduğu için vallahi arkadaşlar bu arada evet, gördünüz zaten Rainbow Friends şey yaptım ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Rainbow Friends ee, şey neydi ya, her neyse arkadaşlar. Ablamla birlikte bazı gizemlere bakacağız. iki üç tane belki bir tane gizeme bakarız arkadaşlar. Ben benim bir, ta-, bir tane bildiğim gizem var arkadaşlar. Oraya gideceğiz şimdi. Abla beni bir takip et. Şu tren istasyonunda e, bir gizem var arkadaşlar. Şu tren yerine bir inince arkadaşlar. Orada bir gizem var arkadaşlar. Tamamdır, şöyle iniyoruz. İndik ve şimdi şu, şuna basıyoruz galiba. Bastım. Şimdi buradan geçiyoruz arkadaşlar. E işte buradan geçiyoruz arkadaşlar. Benim gi-, bildiğim gizem bu. Abla sen ona <laughs> basacaksın. Ne? Aa, ablam da gelmiş. Allah oğlum ben ne yaptım? Vallahi gi-, gizemin kralını yaptım. Yanlışlıkla buraya geçtim lan. Arkadaşlar yanlışlıkla nereye <laughs> geçtim ben bu? Ha, tamam arkadaşlar düzeldi. Dur şuradan geçecektik. Allah'ım ya. Neyse şu, şuna tekrar basalım arkadaşlar. Yanlışlıkla bir hata yaptık. He tamamdır arkadaşlar. Şimdi buradan gelecek. Tada arkadaşlar bakın neredeyiz. Aa, vallahi arkadaşlar. <laughs> Oha, bunu nasıl yaptık? Adamlar çok şok içinde bize bakıyor arkadaşlar. Her neyse şöyle bayağı güzel duruyoruz arkadaşlar. Ablamla birlikte burada. Nereye gitti arkadaşlar? Aa, burada da bir yer varmış. İşte arkadaşlar işte adamlar şok oldu <laughs> yani adamın adamların altındayız arkadaşlar. Oo! Evet arkadaşlar bu gizemi ilk defa gösterdim size arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu gizemi ilk defa gösterdim. Tamamdır, şimdi buradan çıkalım arkadaşlar. Şöyle buradan çıkalım şuradan. İşte bunu da gösterdim size arkadaşlar. Tamamdır, şöyle gidelim. Şuradan çıkalım arkadaşlar. Buradan değil. Aa, buradanmış. Tam şuradan mıydı? <laughs> Allah'ım ben çıktım, tamamdır. Şimdi arkadaşlar. Aa, şu çocuk da girdi arkadaşlar. Şimdi de ee, bir tane ev kameralarına basalım arkadaşlar. Ev kameralarına bastık ve şuradaki yere gideceğiz arkadaşlar. Şu e, tatil olan yere gideceğiz arkadaşlar. Evet buraya. Oyuna bir sürü güncelleme geldi bu arada. Premium olanlara çok gıcık oluyorum bu arada. Çünkü yeni evler çıkartıyorlar. Yeni ev çıktı arkadaşlar bu arada. Şöyle şu kamp evine bir gelelim arkadaşlar. Kamp, e- kamp evinde bir sürü gizem var arkadaşlar. Kamp evinin üçüncü katı var bu arada. Şunu da söylemeyi, söylemeyi unutmuştum. Şimdi de söylüyorum. Summer Camp evinde arkadaşlar. Girelim şuraya bir. Tamamdır. Şuradan girdiğimizde şuralardan çıkınca bir tane gizem var arkadaşlar. Üst kat. İşte arkadaşlar buldum gizemi. Evet burada da oyuncaklar falan varmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Rainbow Friends gücü. Arkadaşlar bu arada ben Rainbow Friends Chapter ikiyi sekiz dokuz kere falan bitirdim arkadaşlar. Ama video çekmeyerek bitirdim. <laughs> Keşke Allah'ım shorts çekebilirim onunla ilgili arkadaşlar. İleride yani sürprizlerim olabilir. Neyse arkadaşlar şuradan bir çıkalım.
Tamamdır. Beni sarı yakalamıştı bu arada. Sinir olmuştum. İşte buradan Aqua Park'tan kayalım arkadaşlar. Bu Aqua Park çok eğlenceli. Allah. Arkadaşlar ablamla birlikte Rainbow Friends oynuyorduk. Ablam turuncu <laughs> yaratığa yakalandı. Vallahi gerçekten yakalandı turuncu. Evet arkadaşlar, neyse şuradan bir kayalım. Aa! Şu an kafamı kırdım galiba. La Rainbow Friends, beni neden hiç uyarmıyorsunuz? Allah'ım, kırmızıda kutunun ne işi var? Her neyse arkadaşlar. Şimdi ev kameralarına tekrardan basalım. Yeni bir ev geldi arkadaşlar. Şöyle şurayı herhangi bir yere seçtim arkadaşlar. yirmi üçü seçtim. Şöyle şu yüz yirmi üç. Şöyle arkadaşlar. Şuradan hangisiydi? Arkadaşlar ablam da buraya gelmiş. Tamamdır arkadaşlar. Şuradan bir sürü ev var. He, şurada arkadaşlar. Bir de bunun premiumu var arkadaşlar. İşte seçtim arkadaşlar. Bu böyle bir evimiz var arkadaşlar ama bayağı eski. Evet arkadaşlar, daha yani eski diyorum ya. Yapılmamış daha burası arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası daha yapılmamış. Arkadaşlar bir de hareketler geldi. Ye-, yepyeni hareketler geldi. Danslar geldi. Dans onu biliyorduk. Dans on bir gelmiş. İşte böyle bir <laughs> dans gelmiş arkadaşlar. Hoppa Gangnam Style. Dans on iki. Bu ne la? Dans on üç. Evet. Kaşık çeviriyoruz gibi sanki. Dans on dört. Tamam. Ya abla <laughs> göremiyorum ki. Neyse arkadaşlar, dans on beş. Dans on beş de böyleymiş. Tamamdır. Dans on altı. Oğlum fare gelmiş benim evime. Hani dans on altı bu galiba. Oğlum ne biçim bir dans la bu. Arkadaşlar Rainbow Friends'le birlikte dans etmek ne demek ya? Neyse dans on yedi. Oo vallahi oha arkadaşlar. Çok güzel danslar gelmiş oyuna. Dans on sekiz. Arkadaşlar bu arada ablam yeni bir hesap açtı arkadaşlar. Dans on dokuz. İşte bu da böyleymiş arkadaşlar. Dans yirmi. İşte bu da böyle arkadaşlar. Ne kadar dep atıyoruz sanki biz. Arkadaşlar neyse dans yirmi bir. Bu da böyleymiş. Hop hop tıp tıs tıp tıs hop. Hop hop hop. Dans yirmi iki. Bir de dans yirmi bir, dans yirmi iki var. Dans yirmi ikiye kadar getirmişler yani. Bir sürü dans getirmişler. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle bir şu, şu fare ne yapıyor? Evimizden şey çalmış. Evden yasaklandı. <laughs> Oyuncu evden yasaklandı. Hadi bay bay kardeşim. <laughs> Her neyse arkadaşlar şuradan ev seçelim. Arkadaşlar şuradan daha hiç yapılmamış bir tane ev var. La oğlum bir de sen geldin la evimize. Her neyse oğlum bunlar niye geliyor? Arkadaşlar bunlar niye benim evime geliyor? <laughs> Vallahi bir git. Zaten ev değil burası arkadaşlar. Hiç, daha hiçbir şey yapılmamış buraya. Neyse şunu da banlayalım. Da, daha güzel olurdu. Tamamdır. Burada daha topraklar var arkadaşlar. Buraya daha hiçbir ev yapılmamış. Burada görüyorsunuz arkadaşlar. Bu buradakiler yeni, yani bu, bunlar yeni gelmiş arkadaşlar. Yeni güncelleme olarak. Evet arkadaşlar istek taşıyalım ablam. Abla beni kucakladın, nereye götürüyorsun acaba? Beni nereye götürüyorsun Allah'ım ya? Allah düşecek şimdi beni. Aa neyse Allah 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 Allah. Vallahi abla havada uçurdun beni. <laughs> Allah'ım ya.
Neyse arkadaşlar, Allah'ım. Ne oluyor oğlum? Abla bir saniye, ben benim işim var. Zıplayalım arkadaşlar. Benim bir işim var. Al. Bu da güzel bir güncellemeymiş gördüğünüz gibi arkadaşlar. He, tamamdır. Şöyle bekleyelim arkadaşlar. Şu gel. Şunu alacağız şimdi arkadaşlar. dokuz. dokuzda takıldı lan. Bu niye dokuz? He, bir. Oğlum çok hızlı gitti bu arada. Kulüp şimdi kapalı diyor. Her neyse şunu yapalım. Birazcık kasıyor da. Ha Allah'ım, bu niye kasıyor? Çocuk buradan. Aha. Ta aha. Bak. Şimdi bu geldi arkadaşlar işte. Daha hiçbir şey yapılmamış. Daha yapılmak üzere olanlardan biri işte yapılmamış daha işte. Allah. Oha, ne yapıyorum ben? Evi yapıyorum la. E, yeni ev yapıyorum burada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, banka alarmı kapatıldı. Allah'ım ya. Allah düşü. Allah düştüm la, düştüm. Allah düştüm ya. Neyse, Meço'nun da bacakları kırıldı he. Hakikaten. Neyse arkadaşlar. Ekran düzeltemiyorum la. Vallahi ekranı düzeltemiyorum vallahi. Bu ne ya? Vallahi ekran düzelmiyor arkadaşlar. Ekran böyle dondu arkadaşlar. Neyse Allah'ım ya. Ekran niye böyle oldu? Düzeltemiyorum. Arkadaşlar ne oldu ya? Oyun kasıyor. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da böyle bir güncelleme arkadaşlar. He tam düzel. Bu niye düzelmiyor ya? Allah'ım ya. Bu niye düzelmiyor? Arkadaşlar bo- bozuldu ya. Neyse şu. Allah'ım ne oldu buna? Bir anda böyle oldu bu. Neyse aha tamirci evimizi yapıyor arkadaşlar. Dur arkadaşlar ben bir durdurup geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar sırf server değiştirdim <laughs> düzeltmek için valla. Nasıl bir şey oldu? Buna bilmeyeceğim bir daha. <laughs> Her neyse arkadaşlar böyle bir evimiz oldu. Arkadaşlar birazcık daha değiştiriyorlar evi. Bir sonrakisinde arkadaşlar. Evet arkadaşlar öyle oldu. Allah, buraya cam koymuşuz. Her neyse burası da ablamın evi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Abla ne yapıyor? <laughs> Vallahi arkadaşlar. La abla kap Heh. Abla bana bir tıklasana. <laughs> Abla tıklasana bana bir. Tıkla. Şuraya tıkla. Bak şimdi. Allah'ım neyse vazgeçtim lan. Her neyse. Zaten ne olacağını biliyoruz arkadaşlar. Abla benim evime bir gelsene. Neyse arkadaşlar. Benim evime bir gelsin arkadaşlar. Tamam hadi. Şimdi arkadaşlar bu da yeni tarz evimiz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi altı saniye bekleyelim. Yeni ev yapacağız arkadaşlar. Bundan bir sonrakisini. iki, bir, sıfır tamamdır. Bu sonrakisi. Aslında şu sonrakisi. Ya da ben buna yapayım. Tamamdır arkadaşlar. Bunu zaten biliyoruz arkadaşlar. Bu en, en orijinali ya. Çarptım ya lan. Her neyse en orijinali bu galiba arkadaşlar. Daha hiçbir şey yapılmamış burada arkadaşlar. Tamamdır. Evet hiçbir şey yapılmamış gördüğünüz gibi. Oğlum burada cam var ya. Oğlum cam yok ki burada. Nasıl, neden geçemiyoruz orada? Her neyse arkadaşlar. Ablamın da evi güzelmiş he. Böyle küçük küçük saray saray. Yani küçük bir evmiş yani. Bu ne? <laughs> Mini minnacık. Allah'ım ya her neyse. Şöyle şuradan bakayım. Tamam çıkayım.
Tamamdır. Bu senin de evin güzelmiş he, küçücük. Neyse. Yine de güzelmiş yani. Doğanın içinde güzel. Yani yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç. Tamamdır. M Ç U tuvaletini yapacak şurada. Evde tuvalet yok. Arkadaşlar o doğru. Neyse arkadaşlar. Aa varmış la, görmedim ben bunu. Her neyse. Şöyle şuraya bir gelelim. Tamamdır. Tuvaletimizi yapalım. Ya abla neden buraya geldin? Iy ıy ay Allah. Abla ya. Arkadaşlar ablam ben burada tuvalet yapıyorum. Neyse ablam da yapsaydı bari. Ya ben burada tuvalet yapıyorum. Ablam buraya Bak, bakamayacağım. Bakamayacağım. Neyse arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi bir evmiş. Şimdi şunu yapacağız. Evet, sonrakisi bu arkadaşlar. Şimdi de bu arkadaşlar yenisi. Tamamdır. He, yüklendi. İşte bu da arkadaşlar ondan bir sonrakisi arkadaşlar, daha bu yapılmamış ki. <laughs> Daha bu yapılmamış o. Arkadaşlar Rainbow Friends gördünüz mü? Daha yapılmamış. Evet gördük. Seni öldüreceğiz M Ç U. <laughs> He aynen kardeşim, öldürürsünüz. Artık ben sizden korkmuyorum. Neyse. Geçemedim ki. Haydi bakalım. Bu ne? Kapı. Daha yerinde takılmamış bir tane kapı var arkadaşlar. Yani şuradan çık atladık arkadaşlar. Şimdi aa burası da mutfak. Tamamdır arkadaşlar. Oğlum tuvalet hala dışarıda yani. Neyse arkadaşlar nerede? Aa burada da tuvalet varmış la. Neyse oturabiliyoruz mu buraya? Oturamıyoruz. Bura tuvalet olacak galiba. Daha hiçbir şey yapılmamış. E nereden ev değiştiriyorduk arkadaşlar? Vallahi bulamadım ben. Şurası mıydı? He şurası. Allah'ım burada da banyolar var böyle. Evet buraya banyo yapmışlar Çınar. Evet ablamın da ismi bu arada Deniz. Arkadaşlar benim ablamın ismi Deniz bu arada ve onun da kanalı var arkadaşlar ama o Roblox çekmiyor. Daha ev turu falan çekebiliyor ancak. Arkadaşlar ev turu çekiyor. Bu arada kanalın ismi Mina Deniz Uğur arkadaşlar. Evet otel videoları da çekiyor. <laughs> Ben asansör çekmek için ısrar ediyorum bu arada. Her neyse Open House diyor. Open daha Oo arkadaşlar vallahi artık ev yapılmış ama eşyalar yok içinde arkadaşlar. Eşyalı olan Robux'lu arkadaşlar, yani paralı. Evet arkadaşlar paralı. Allah ne oluyor la? Bir şey oldu ama anlamadım. Aa bu havuz. Havuzumuz dolmuş arkadaşlar. Tam havuzumuz var Allah'tan. Şöyle ev yangınları yirmi. yirmide yangın ya. Arkadaşlar Allah ablamın evi yanıyormuş. Arkadaşlar Allah oğlum Allah ablamın evi. Nasıl becerdim bunu? <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Ablamın evi yanıyor. Arkadaşlar nasıl becerdim bunu? La yanıyoruz oğlum Allah. La yandık yandık yandık. Kül olduk kül olduk. Arkadaşlar ya nerede benim şu itfaiye şeyim? Nerede arkadaşlar? Ev kül oldu la. Ev kül oldu oğlum. Ah şurada arkadaşlar, tamam şunu bir alalım. Tamamdır şöyle. Allah söndür oğlum şuraları. Allah'ım söndüremiyorum ki.
Allah'ım sönmüyor bunlar. Söndür şuraları, söndür söndür. Allah'ım yanıyor yanıyor. Ev yandı, kül oldu ev. Tam şuralarda var mı arkadaşlar? Tam şuraya da girelim. Allah burası da yanıyor. Sönsün artık. Sön ne olur. Tamamdır arkadaşlar. Yukarıda da vardır kesin. Evet yukarıda da var. Allah'ım. Kızın yatağı yanıyor. Söndür şuraları. Ha! Vallahi bankası da varmış kızın. Söndürelim Allah. Tamamdır. Allah'ım yandık yandık. Kül oldum. Oy sonunda arkadaşlar. Ev aa, kül oldu ev ya. Arkadaşlar bir evin haline. O ev kül olmamış. <laughs> Erken söndürmüş zaten. Evde bir sorun yok arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle bire basalım, kapatalım. Oğlum ablam nasıl ki evi yakmayı başardı acaba? Neyse düzelttim evini Allah'tan. Ev, evdeki bazı eşyaları yanmış arkadaşlar ama ya, yani o da evet banyomuz varmış. Bakalım banyodaki sular akıyor mu? Oo akıyormuş arkadaşlar. Bir tek evde eşyalar <laughs> yok o kadar. Eşya eşya olması için Robux istiyor bizden arkadaşlar maalesef. Bakayım bir göstereyim arkadaşlar size. Şuradan. Evet arkadaşlar şu Robux'lu maalesef. Alamıyoruz. Alamıyoruz la. Her neyse ne olur alsaydık la. Uyarı zamanlayıcı sona erene e, sona erene kadar eviniz ol, ol, olmayacak. Niye öyle bir zorunluluk var? Neyse arkadaşlar güncellememiz de böyleydi arkadaşlar. Tamamdır. Paralı güncellemeler de varmış. Bir sürü şeyler var yani arkadaşlar oyunda. Bayağı şeyler gelmiş. Hareketler falan da gelmiş. Güncellemeleri gösterdik yani arkadaşlar. Şöyle çıkalım lan. Nerede <laughs> buranın çıkışı bulamıyorum ki. Her neyse arkadaşlar çıkalım şuradan. Sağdan ve soldan video çıktı arkadaşlar. Onları dokunmayı unutmayın, tamam mı? Ablamla daha fazla video gelmek gelmesi için kanalımıza abone olun ve like atın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Dur abla sana bir son ver. Haydi bay bay. Allah'ım ya. Aga gitti arkadaşlar. Sağdan ve soldan video çıktı. Onları dokunmayı unutma. Rainbow Friends. Ra Rainbow Friends beni öldürecek şimdi. Aa.